Teşekkür ederim.
Merhaba.
Merhaba, nasılsınız?
İyi, teşekkür ederim siz.
Her şey yolunda mı?
Her şey çok güzel. Ailemle böyle doğum gününe geldik. Yengemin doğum günüydü. Kutlayalım dedik.
Mutlu yıllar dileyelim o zaman.
Teşekkür ederim, iletirim ben. <laughs> Evet evet verildi.
Hediyeler falan verildi sanırım.
Çok güzel, eğleniyoruz.
Bu aralar boş zamanlarımız var.
Evet işte böyle proje okurken yani kendime bakıyorum.
Nasıl değerlendiriyorsunuz boş zamanı?
Spor falan, okumalar, işte kitap, mitap böyle şeylerle ilgileniyorum.
Evet.
Daha çok hani proje okuyorum, proje bekliyorum. Böyle heyecanlanmayı istiyorum. Bakalım var birkaç tane görüştüğümüz, konuştuğumuz.
Geliyor değil mi? Sürekli geliyor anladığım kadarıyla.
Geliyor, geliyor da böyle hani daha net hiçbir şey yok. Olsa keşke hemen şu an söylesem. Ama şu an çok net bir şey yok.
Fotoğraf çekimlerini soralım.
Geçtiğimiz...
Bayağı beğeni topladı.
Evet. Bir dergi orijin miydi?
<laughs> Evet, bir dergi yaptık beraber.
Öyle bir dergi.
İşte çok güzel bir ekiple çalıştım. Çok güzel fotoğraflar çıktı. Ben de çok mutluyum fotoğraflardan çünkü böyle hiç olmadığımız bir tarza gittik.
Vamp görünüştü. İlk defa sizi vamp.
Evet, farklı bir tarza gittik.
Evet.
Beğendiyseniz çok sevindim.
Kesinlikle.
<laughs> Buyurun söyleyin.
Son olarak
<laughs> Beğendiyseniz çok sevindim.
Kesinlikle.
<laughs> Buyurun söyleyin.
son olarak mesela gittiğiniz yerlerde etiket yapıyorsunuz.
Yaz.
Bir ton mesaj gelmiş. Gerçekten orada mı?
<laughs> Ben normalde yapmam. Ben burayı çok e, seviyorum. O yüzden böyle hani paylaşım dedim, insanlar da güzel bir yer olduğunu bilsinler istedim. O yüzden. Yoksa böyle çok yapmam yani.
Fanlar her an neredeyseniz gelecek gibi sanki.
Aa, <laughs> deme öyle. Ben gelsene ne olacak canım? Beraber fotoğraf çekiliriz en fazla.
Evet, yaz geliyor şimdi.
Yaz geliyor, evet.
Neler yapacağız?
Yani ben işte olursa bir çok istediğim sinema projesi var ama şu an için net bir şey yok. Olsa böyle sinema istiyorum.
Sınav projesi. Ha, sinema pardon.
Evet. Yani olursa onu bekliyorum. Olmazsa da böyle bir tatil yapacağım artık.
Nasıl bir tarzda göreceğiz sizi? Nasıl bir karakter? Yani romantik komedi mi olacak? Nasıl bir
Romantik komedi olmayacak diyebilirim. Ama böyle net de bir şey söyleyemem işte henüz.
hareketli şey?
Çünkü net bir şey yok. Okuduğum, heyecanlandığım birkaç şey var. Seçmedik daha henüz.
Süper. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Bu Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Bu aralar e, zayıfladık mı? Spor devam ediyor herhalde.
<laughs> Evet, evet birazcık. Ay hemen.
Neler yapıyoruz? Tatilde var mı bikini kol?
<laughs> Ay ben de hiç öyle şeyler yok canım. İnsan, hepimiz e, insanız yani sonuçta. Dikkat etmek zorundayız. Hepimiz görsel bir iş yapıyoruz. Dikkat etmek zorundayız. Bu kadar basit yani. Kusurumuz da varsa var, insanız. <laughs> Ben teşekkür ederim o zaman.
Teşekkür ediyoruz her şey için.
Hoşçakalın.
Görüşmek üzere.